Benim, prenseslerim benim, prensim benim.
Ben miyim o? Ben miyim?
Prensesim burada.
Ben miyim prens?
Dünya güzeli.
Benim mi? O benim mi?
<laughs> Burada da bir tane yakışıklı var. Ah, ah.
Ama kıvır.
Evet anneannem. bir Mayıs İşçi Bayramı kutlanıyor anneannem.
Anne nereden geçiyorlar?
Bak.
Baksana anneciğim, bak çok kalabalıklar.
Hı?
Buradan mı dönüyorlar diyorsa?
Bilmiyorum da burası kapalı. Nereden dönecekler hiç bilmiyorum.
Hı?
Nereden dönecekler, nasıl yapacaklar bilmiyorum.
Düz gidiyorlar düz. O zaman
Kongre meydanında kutlanmayacak o zaman.
Aa.
Aa, ama oraya şeyleri koymuşlar. Kutlanacak mı bilmiyorum anne.
Niye kutlanmasın ki burada?
Şu an kapalı kongre meydanı.
Aa.
Kapa bakar mısın bariyerleri, görmüyor musun anne?
E öteden de mi kapalı acaba?
Her yerden kapalı.
kapalı.
Biz geçemedik kongre meydanına.
Ee.
Biz nereden geçtik?
Aa.
Onları açacaklar mı?
Biz buradan böyle döndük.
Nasıl yapacaklar bilmiyorum.
Biz buradan böyle döndük.
Ee.
Ama büyük ihtimal kutlanacak şeyi kurmuşlar.
Şuradan şöyle geldik döndük.
Yoktu değil mi o sahne orada?
Vardı, onu yeniden açmışlar.
Evet.
Evet.
Kenarda bir tane daha sahne var.
Kahve içtin mi sen Neşko?
Ay ben de ben kızanları doyurdum. Saat daha sekize çeyrek vardı, Yamaç uyandı.
Hmm.
Düdaydın diyor bana.
Hadi be.
Anne düdaydın, anne düdaydın.
Ah, onların da aydınlanıyorum ama üşüyecek, yelek melek sokan.
Hayır günaydın dün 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 diyor.
Anneciğim öteki taraf açık mı?
Açık.
Niye açık?
Çünkü havalandırmak için.
Mesela. Tamam yeter bu kadar havalandırma. Hı hı.
Git ka git kapat anne.
Anneanne soğuk sevdiğini biliyor.
Anneannesinin yavrusu gel azıcık. Gel sevişelim azıcık gel.
Anneanne düz gidiyorlar düz.
Evet söyle. Düz gitsinler anneanne. Gelecek onlar, buradan da geçecekler. Baksana şu güzelliğe ya Rabbim Allah'ım. Bu güzelliğe bakar mısınız anneannemi? Al. Yavrularım benim onlar be. Evet anneannem, evet. Anneannesi de geldi diye yamaç seviniyor. Heh.
Anneanne düz gidiyorlar.
Söyle anneannem. Söyle anneannem.
Hayır düz gidiyorlar düz şuradan dönecek.
Oradan dönecekler anneannem, iş.
Buradan böyle geçecek.
İşçi bayramı ya bugün. bir Mayıs. Onu kutlayırlar. Buradan geçecekler.
<laughs>
Hayır oradan
Heh.
Ay nereye geldik biz ya?
gittiler. Anne anne oradan düz gittiler ya.
Seviniyor, seviniyor hala. <laughs>
Hı hı.
Oradan dön şuradan değil
Oradan dönecek onlar gene anneannem.
Uzaktan dönecekler şuradan.
Buradan, buradan geçecekler gene.
Ondan sonra buraya böyle.
Buradan bile geçecekler. Biz onları çekeceğiz.
Hayır böyle dönmeyecekler.
Aa.
Şu düz
Anne sen de Buğlem'i
<laughs> İnanayım ya ben.
düz gidiyorlar ya.
çok kalabalık anne baksana.
Ya.
Anne düz gidiyorlar ya.
Çok kalabalık.
Düz gidiyorlar ya şurası açık ya.
E bugün
Aha.
Dükkanın oradaki.
buradan geçerken çekeriz onları ya da canlı yayın açarız.
Oradan dönecekler buraya. Anladın mı?
Canlı yayını aç.
Ama.
Doğru.
Ee, ama çiçeklerim.
Yamaç ver çiçekleri anne bana. Hı. Anneannene ver onu.
Oğlum tükürdü mü?
Al anneanneciğim de.
Ver anneannem, ver, ver, ver anneanneciğim, ver.
Anneanneciğim al de.
Ver anneannesinin çiçekleri onlar. Anneannesi onlara tatlılar yaptı, poğaçalar yaptı. Ver anneciğim, kaybetmeyelim.
Al anne.
Onca, onca toplamış evladım onları.
Buğlem çok kalabalık be kızım. Değil mi?
Buradan geçme yolları var mı peki?
Böyle dolanabilirler de buradan nasıl dönerler, nereye giderler bilmiyorum.
Anne anlamadın mı sen beni?
He, kongre meydanına
Nasıl girecekler onu bilmiyorum.
vardır onların yerleri Beneşko.
Anne girmeyecekler. Buradan geçecekler ya tekrar.
Geçecekler mi bilmiyorum kız, nasıl yapacaklar bilmiyorum.
Geçmeyecekler polisler. Geçirmez.
Ya istasyon caddesine doğru gidiyorlar.
He, oraya eski evin oraya bizim.
Evet.
Ha?
Teyzenler dükkanda mı?
Dükkandaydı. Simit almışlar kendilerine.
Bin. Ee.
<laughs> Biz de onların simitlerini aldık.
Ee.
Yamaç ağlıyor, sana gelmiyorum diye dedim bir şey durayım azıcık sigara içeyim dinleyeyim.
Ee.
Neden gelmiyorum diye ağlıyor.
Yamaç.
Yandan da simide bakıyor yalnız anne böyle.
Ee. <laughs> Ama bak bıraktı elinden simidi hemen.
Bıraktı. Şansına.
Dün süpürdüm Neşko, süpürge çekmeyi. Yıkanmak isteği.
İşte bir Ünver lazım ona.
Evet.
Yalnız Ünver bugün seni adam akıllı batıracak.
Makineye mi kalkışacak?
Evet.
Hangisine?
Büyük.
Ay yapamaz onu bir günde.
Şimdi onu parçalayacakmış.
He.
Kazanı çıkaracak.
Büyük makineyi.
Evet.
Abu.
Malzemeleri gönderdi benden.
Anam ciddi ciddi niyetle.
Evet evet. Şey, makineyi ikiye ayıracak. Kazanı çıkaracak.
Ay dağıttı o zaman adam akıllı.
Ama kazanı bize nasıl götüreceğiz onu bilmiyorum.
Bugün olmaz.
Evet. Şimdi olmaz zaten. Ha akşama belki olur.
Ufak makineyi yapsa?
Ya ufak makineye baksın da o büyüyor şimdi, o malzemelerin hepsini topladı.
Ay ne yapayım, yaparsa yapsın artık, yapacak bir şey yok. Ben ufağı halletsin dedim ama.
Cumartesi pazarda on altıda.
Hmm, neyi nasıl yapacak?
Anneciğim o bir ara onu yapacak da. Şey neyse sonra anlatırım.
Ah yavrum prenseslerim, annesinin kızları gelmiş pembiş pembiş.
Anne orada durdular.
Şimdi gelecekler anneciğim buraya.
Gelecek şimdi, biz bir kahve yapalım. Kahve kahve ile birlikte onları da çekeriz.
Şey anneannem bize bir kahve yapsın buradan, biz kahve içelim anneanne.
<laughs> Oturuşu bile güzel onun var, baksana sen ona.
Sen onun gözlüklerine bak, arkadaşı hediye etti ona.
Ya.
Tabii.
İyice kocaman kız oldu baksana sen be.
Çok anneciğim maşallah diyelim.
Ah çok akıllı, çok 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 güzel.
Yamacıma da çok seviniyorum.
Yamacımız da başladı konuşmaya artık. Ha.
Yamacımın da çektiğim çilelerin mükafatını alıyorum.
Evet, oh Allah'ım korusun kollasın onları nazarlardan yavrularımı beni.
Anne o sarılar orada durdu.
Zorlanıyorum ama bak kasiyer,
Evet, tablet.
İş.
kasiyer çocuğa şey diyor.
Kolay gelsin abi.
Hadi be.
Evet.
<laughs> Tableti kesti Neşkom. Tablet çok izlerdi. Konuşmazdı. Tableti bir kesti elinden aldı Neşko onu. Şimdi konuşmaya başladı.
Yemek yiyor mesela anne.
He.
Eline şarlık anne.
Bak ya. Sen, sen öyle mi konuşuyorsun sen artık, ne yapayım seni ben ya.
Yalnız anneciğim senden tarafı olan kulağa atlıyor ya.
Anne.
Ee, sorun var o zaman.
Anne.
Ne anneciğim? Su da kaçırmıyorum.
Dok- doktora gidecek.
Kondaki meydanına bak.
Gidecek.
Kordonun meydanının üstüne bakar mısın anne?
Neye bakayım?
Bak.
Evet gördü. Aa, anne.
Ne oldu?
Yönün üstüne bak.
Ne var orada?
Keskin nişancı.
Ya anam.
Vallahi bak bak.
Ee, bir tehdit bir şey mi var yoksa?
E anne işçi bayramı ya. Rizikolu.
Tam da biz de karşıyız ha. Nerede var Neşko?
Yönün üstünde bak.
Sen çek bakayım, büyüt de ben kahveleri yapayım, sen çek biraz. Müzik olursa kes.
Anne ben niye çünkü ben kapatacağım, ben böyle tutamam.
Tamam ben geleceğim şimdi hemen.
Keskin nişancı görüyor karşıdan bizi, vallahi Allah belanı vermesin diyecek. Neyi çekiyorsunuz siz? <laughs> Kendimi riske atamam. Kapatıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Annem kahve yaptıktan sonra tekrardan görüşürüz. Vallahi kapat.